Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Hunger Games çekiyoruz. Ben Ceker, yanımda Furkan var.
Merhaba arkadaşlar. Demir kılıç var kanka sana.
Tamam. Lan bana da bir kılıç çıkmadı ha.
Ver kanka.
Neredesin? Aa, ver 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 ver. Adam gelecek.
Attım.
Gel çabuk beni takip et. Şurada demir kılıçlı adam var. Aldım.
Aa, aldın mı?
Aldım. Ha, sende var mı bu demir, demir kılıç var mı?
Aynen işte. Ben. Ee, kanka gel şunu alalım.
Aynen aynen aynen. Çabuk dal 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 dal. Tek başına gitme, ölürsün ölürsün. Adam ölüyor. Öldü.
Öldürdün mü?
Bütün seti sen aldın ya. Ben o...
Adam geliyor.
Bir tane daha geliyor. Bu pro gibi. Beni alıyor. Aa, aa, aa. Furkan dal.
Öldürüyorum onu.
Oha öldü.
Adamsın lan. Adamsın kanka. Kask varsa versene kanka.
Ne?
Tamam.
Al kanka demir bot.
Tamam.
Bekle.
Kanka var ya. Sana çok bu el yardım ettim ha.
Bekle.
Ama şu anda vallahi hiç benim bilgisayar hiç kasmıyor.
Tamam bekle. İtemlerimi boşaltacağım. Beni koru.
Ben boşalttım itemleri.
Tamam neredesin? Heh.
Arka.
Gel. Benim burada F P S düştü nedense bir an.
Benim bitmedi.
Sende olta var mı fazladan olta?
Kanka bende hiç olta yok.
Tamam.
Aa, yemek var. Bazıları chestleri unutuyor.
Hiçbir şey yok lan chest'te.
Oha! Adam bir tane chest'i boş bırakmışlar. Demir kılıç falan var chest'te.
Aha. Kanka sen neredesin?
Sen neredesin?
Hani şurada bir tane ev var.
Dur oraya geliyorum.
Ben şu an seni kapının önünde bekliyorum.
Geldim, arkandayım.
Tamam hadi.
Sen neden tahta kılıçla geziyorsun? Demir kılıcın yok mu?
Bak. Orada hiçbir şey yok kanka.
Üst kata çıktın mı?
Evet. Sandık boş.
Tamam. Yemek ihtiyacın var mı? Bende bol bol var.
Yok kanka, bende bol bol yemek var.
Aynen, benim full he, bütün yemeklerden var. Balık, çiğ inek eti. Oha, burada bir tane daha orta buldum ben.
Oha.
Oha ama
Kanka bir tanesini versene.
oha, bir tane daha chest var. E, kanka neredesin?
Hadi kanka. Kanka hani o da bir diye falan yazıyor.
Ya sen neredesin ki?
Sen neredesin?
Ben ikinci bir tane daha orta buldum. Yine chestler var ama hepsi boş. Sen neredesin?
Hani o bir, bir tane binanın içine giriyordu. Lan vurma beni.
Tamam işte. Gel. Adam!
Arkada.
Adam vur! Bir tane daha çıktı.
Öldüm ben.
Öbürkünü de alıyorum. Aldım. İki kişi kaldı Furkan. İntikamını aldım.
Sağ ol kanka.
Oy. Ay. Yoruldum be. Ne bastım be orada.
Benim benim vardı ama okumda olsaydı iyi olur.
Çok pis. Çok çok şey e, çok fena adamlara şey vurdum mouse'la.
Ben de ben de ok olsaydı iyi olur.
Bende bir altmış dörtlük ok var.
Oha.
Hatta bir altmış dörtlük bir de fazladan üç tane daha var.
Ah şey, deathmatch. Arkadaşlar full demirle kapışma izliyorsunuz. Evet. Of, yendim. Evet arkadaşlar, bir Minecraft Hunger Games videosunda daha beraberiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın.